Herkese merhaba, bugün benim dogum günü var. Buna özel video yapıyorum, hadi video. Z Z Z Z Z Z. Herkes Türkiye uyan.
Kalktı ne oldu?
Herkes bugün senin doğum günü. Allah hatırladı, bugün doğum günü. Pasta nerede? Dur Türkiye, pastayı getiriyorsun hemen, link, öyle gelin. Şaka yaptım, hemen geliyor. İlki doğum sana, ilki doğum sana. İlki doğum Türkiye, ilki doğumdu Türkiye. Dilek dile. Allah inşallah herkes yüz alın. Helal sana Türkiye. Sağ ol, sizi için var Alperen admin ve Bedson kankın de var. Ve Beyto da unutmamalı. Hadi bay bay.